Kanal T ekranlarında sabah saatlerinde sizlerle birlikte olan Nazmi Pınar'ın hazırlayıp sunduğu Ada Sabahı programının konuğu ekonomist Mehmet Saydam'dı. Saydam programda ilk olarak dövizin son günlerdeki hızlı yükselişini değerlendirdi, konuyla ilgili çarpıcı açıklamalarda bulundu.
Biliyorsunuz birçok uluslararası piyasadaki dengesizlikten dolayı dövizde yaşanmakta olan düzenli artış Türkiye'deki iktidarın içinde bulunduğu bir süreçten dolayı hızını 1000 kat artırarak mevcut duruma gelmiştir. Yani bugün dolar hiç gelmez denen 2 barajını açtıktan sonra 2.10 aşmış, 2.15'i zorlamış. Euro 2.95'i görüp şu an 2.92'ye gerilemiş. Sterlin 3.50 barajına yanaşmış durumda. Daha kötüye gider mi sorusunu şöyle açıklayalım. 2012 yılında Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası piyasadaki dövizin baskılanması veya kurun belirlenmesi noktasında çok ciddi müdahalelerde bulunmuştu.
Evet.
Bu müdahalelerden en basit örneği de Merkez Bankası'nın, Türkiye'deki Merkez Bankası'nın döviz satışlarıdır. Yani dolar bazlı döviz ihaleleriydi. Şöyle bir istatistik vermek istiyorum size. 2012 yılında 12 ay süresince devlet toplam 1.4 milyar dolar satış yaptı. Bu ciddi bir rakam. 2013 yılının sadece Aralık ayında, 2013'ün sadece Aralık ayında, bugün 27'si, yani toplam 27. günde, hafta sonlarına çıkarsanız 20 günde yapılan toplam dolar satışının bedeli 2.3 milyar doları geçti.
Korkunç.
Yıl toplamında ise, bu yıl toplamında ise geçen sene 1.4 milyar dolar satan Merkez Bankası 2013 yılında son bugün ve yarın yapacağı iki ihaleyle de 16 milyar dolara ulaşmış olacak bir yıldaki döviz satışı.
Ekonomist Mehmet Saydam, Türkiye'yi bekleyen 3 büyük tehlike olduğunun altını çizdi.
Şimdi Türkiye'yi bekleyen 3 büyük tehlike var. 1. 2013 yılında iki seçim var. Biri belediye seçimleri, biri Cumhurbaşkanlığı, sonrasında da genel seçimler.
Genel seçim.
Hatta şimdiki pozisyonda Türkiye'de erken seçim konuşuluyor.
Konuşuluyor.
Bunu da fiyatlayacak olursak ve bu fiyatlamada da beklenen bir siyasi istikrar ortamı sağlanmazsa, ben çok açık söyleyeyim, dövizi ben iki şekilde değerlendiriyorum. Haziran 2014'e kadar olan süreç ki bu süreçte Euro'nun 3 barajını zorlaması, doların 2.20 noktasını aşması gibi başlıklar var. 2015 için ise sürecin devam etmesi, Amerika'daki FED'in de tahvil alımlarında yapmış olduğu karardan sonra daha da büyük bir krizle karşılaşabiliriz. Şimdi
Döviz düzenli olarak yükselmeye devam edecektir diyen Saydam, dolar 3 liraya ulaşırsa Türkiye ekonomisi iflas eder değerlendirmesinde bulundu.
mevcut göstergelere göre şu anki gidişat doların ve daha doğrusu dövizin düzenli olarak belli bir noktaya kadar yükselmeye devam edeceği yönünde.
Dolar 3'ü görür mü?
Yok. Yani o kısa zamanda dolar 3'ü görürse Türkiye ekonomisi iflas eder.
Bu kadar net.
Bu kadar net. Görür mü? Görür tabii ama ne kadar bir sürede görür? 3 yıl dersiniz, 4 yıl dersiniz, 2 yıl dersiniz ama görebilmesi adına yani siyaset anlamında da özellikle çok ağır şeylerin olması gerekir. İşte bir köklü bir iktidar değişikliği gibi düşünün. Eğer kısa vadede düşünürseniz olma şansını bulun. Ama uzun vadede atıyorum 2 sene, 3 sene, 3 sene, 4 sene gibi bir süreçte bu şekilde istikrarın bozulması ve bu şekilde devam etmesi durumunda dolar tabii ki daha yukarılara 3 çok ciddi uzak bir rakam gözükse de yani 2,5'a yaklaşacağını görebiliyoruz.
2,5'a yaklaşabilir.
Şu an zaten benim söylediğim gibi Haziran 2014'e kadar eğer Türkiye'de istikrar sağlanmaz, erken seçim masaya gelir, belediye seçimlerindeki güç değişimi gerçekleşirse doları gerçekten 2.20'nin üzerinde göreceğiz. Ha şu daha yakın bir ihtimaldir. Euro 3'e bulur mu? Euro 3'e yaklaşır. Yani çok rahat da aşar.